Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Airfry inceliyor olacağız. Kumtel markasına ait Airfry 5,5 litrelik haznesi mevcut. Hemen iç kısımlarından sizlere bahsetmek istiyorum. Şöyle iç haznesi var. Şu kilit kısmına basınca bu hazne çıkıyor. Hemen çıkarıp geliyorum. İç hazne kısmını açtım ve geldim. Bu şekilde şöyle göstereyim. Böyle bir haznesi var. İç haznesi ve de bu da dıştaki haznesi. Kolaylıkla yıkanabilir. Bu kısımlar makinede kolaylıkla yıkanabiliyor. Diğer markalardaki gibi. Evet, diğer özelliklerine de geçelim. Hemen bunu buraya takıp diğer özelliklerine de geçiyoruz. Şimdi biz Airfryer'da balık deneyeceğiz. O yüzden hemen bir taraftan tarifi yaparken diğer taraftan da sizlere diğer özelliklerinden bahsetmek istiyorum. 60 dakika süresi var. Şu şekilde ayarlıyoruz ve tık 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 yaparak süresini dolduruyor. Misal 10 dakikalık ayarlayıp koyup 10 dakika sonra kendisi durdurabiliyor. Isısı da 200 dereceye kadar çıkıyor. İçerisinde birçok şey yapılabiliyor. Üzerinde de yazıyor zaten. Renk olarak birçok rengi mevcut. Beyazı ve siyahı var bildiğim kadarıyla. Biz siyah olanını tercih ettik. Siyahta tek sıkıntı kamerada da gözüküyordur. Çok fazla lekeleri belli ediyor. Ama siyahın asilliği de gerçekten muazzam, pratik bir ürün. Hemen sizlerle birlikte tarifim yapalım, bakalım nasıl pişirecek. Biz tarifi hazırlarken ben size diğer özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. Model olarak HAF 01 olarak geçiyor. Gücü de 1500 watt. Oldukça güçlü ve pratik aynı zamanda. Frekansı da 60 Hz'e kadar yükseliyor. Evet, şimdi biz yemeğimizi hazırladık. Fişimizi takıyoruz ve başlatıyoruz. Hemen fişi taktık ve biz balık yapıyoruz. 3 tane orta boy balığı bu şekilde sığdırdık. 2 tane olsaydı daha rahat sığardı. Bu arada yani 2 kişilik aileler için oldukça pratik bir ürün ama 4 kişilik aileler için fazla yeterli değil bence. Benim öngördüğüm o. Evet, içerisine koyar koymaz sesi de duyuyorsunuzdur. Başladı. Çıkardığımızda da görüyorsunuz ki durduruyor. Bakalım 200 dereceye ayarladık.
Kaç dakikada pişirecek bilmiyoruz. Biz de deniyoruz şu an. Denediğimiz için bu konu hakkında size bilgi veremiyorum. Pişirsin gelsin. Kaç dakikada pişmiş bakalım. Tadı da nasıl olmuş birlikte yorumlayalım. Evet, üst kısmında balığın 180 derecede 13 ila 17 dakika arasında piştiği söyleniyor. Bakalım vaadini gerçekleştirecek mi? 180 dakikaya, 180 dereceye aldık ve 30 dakikada bizim şöyle 20 dakikaya getireceğim. Ama tabii ki dakika tutmaya devam edeceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet, tam 15 dakikadır çalışıyor. Çıkarıp bakmak istiyorum. Sizlerle birlikte bu şekilde kontrol etmemiz gerekiyor. Pişmiş gibi gözüküyorlar. Hemen tadına bakalım nasıl olmuş. Evet, sizlere de göstermek için bir servis tabağına aldım. Bakalım nasıl olmuş. İçerisine geri koyuyorum çünkü sıcak dursun. Evet, birlikte bakalım. Patates ve soğan da atmıştık biz. İlk önce size balığı göstermek istiyorum. Balığı gerçekten harika bir şekilde pişirmiş. Şöyle gözüküyordur umarım. Etler tabiri caizse lime lime olmuş yani. Enfes gözüküyorlar. Şöyle sizler için de bir tadım yapmak istiyorum. Harika olmuş. Gerçekten çok güzel pişirmiş. Hemen patatesi tatmak istiyorum. En önemlisi. Bakalım patatesler pişmiş mi? Patates biraz çiğ gibi ama çok değil yani, böyle çok hafif bir çiğlik var gibi. Ya da ben her şeyi çok pişmiş seviyorum. Belki o yüzden. Ama yenilmeyecek şekilde değil. Hemen soğanlara bakmak istiyorum. Soğanlar gördüğünüz gibi gerçekten çok harika bir şekilde pişmişler. Evet, sizler için bir de soğanı tatmak istiyorum. Soğan da gerçekten harika pişmiş. Çok beğendim. Evet, yorumlamak gerekiyorsa genel olarak bu makineyi ben çok beğendim. İki kişilik aileler için boyutu da gayet güzel. 5,5 litre hacmi var. Kullanış açısından da gayet güzel. Biz Kasım indirimlerinden Trendyol üzerinden 1500 liraya aldık. Fiyat olarak da bence gayet güzel. Fiyat performans ürünü almak isteyenlere tavsiye ederim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ben bu kanalda birçok ürünlerin incelemelerini yapıyorum. Bu da onlardan biriydi. Güncel videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.